Dans mı, şarkı mı söyleyeceksin?
Dans edeyim.
Dans edeceksiniz. Pekala. Hadi. <laughs> Sen yok. Cezalı olan. Dans mı edeceksin, şarkı mı söyleyeceksin?
Şarkı söyleyeceğim. Ayva çiçek açmış, yaz mı gelecek? Gönül bu sevdadan vaz mı geçecek? Gönül bu sevdadan vaz mı geçecek?
Olmadı. Şarkı mı söyleyeceksiniz, oynayacak mısınız? Oynayacağım diyeceksin.
Helalleştim, yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum hele. Mail oldum gonca güle.